Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, sizler için bugün yine çok güzel kum boncuklu ve e, pul kullanarak çok güzel bir model çıkarttım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yapılışı da kolay hanımlar. E, size uğraştırıcı gibi gelse de gerçekten yapılışı da çok kolay. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olursanız çok sevinirim. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. İp numaramızla başlayalım. Yazmamla birebir aynı olan altın başak iki numara beyaz kum boncuk kullandım. Model çıkarttığım için çok az dizdim. Şöyle dediğim gibi analı kızlı oluyor pullar. Şöyle elimde çok az vardı zaten hanımlar. Şöyle oluyor analı kızlı. Ben de şu hemen büyük olanla kullandım. Hemen şöyle kenara alalım. Tığım yirmi bir numara. Altı battısında üç zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Modelim de bu şekilde. Gerçekten çok hoş bir model oldu. Yapılışı da dediğim gibi kolay. Zor gibi görünse de hiçbir zorluğu yok hanımlar. beş sırada tamamlanıyor. Eğer ki bu modeli yapacaksanız şu alttaki görmüş olduğunuz boncuklu olan kısmını tığ battısını giderken de yapabilirsiniz. Ben tığ battısını daha önceden yaptığım için boncuklarını daha sonradan eklemek zorunda kaldım. Sürekli değişik modeller çıkarttığımız için hanımlar bu şekilde uyguladım. Siz dediğim gibi tığ battısını yaparken de boncuklarını koyup modelinize başlayabilirsiniz. Hemen modelimizin yapılışına da geçelim. İlk baştan başlayalım. İlmeğimi yaptım. Herhangi bir tığ battısının içinden girdim. İlmeğimi sabitledim. bir, iki, üç zincir. Sıradaki tığ battısından kapattım. Hemen buraya dört boncuğumu Buraya sabitleyip modelimize başlayalım. Boncuğumu sabitledim. Yine aynı tığ battısının içinden kapattım. Yanına iki zincir çekiyorum hanımlar. Burada bir bolluk oluyor. Olmasın diye ilk geçişte iki zincir çektim. Diğerlerini üç zincir, üç zincir sıradaki tığ battısından kapattım. Bu şekilde üç tane tığ battısı yaptıktan sonra yine dört boncuk alıyorum. Boncuğumu sabitledim. Yine aynı tığ battısının içinden sık iğne ile kapattım. iki zincir, yandakine geçtim, kapattım. üç zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. üç zincir, sıradakinden kapattım. Yine buraya dört boncuk, aynı tığ battısının içinden kapattım. üç zincir, pardon, hemen ilk geçişte iki zincir, diğerlerinde üç zincir, yine üç zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. Buraya yine dört boncuğumu koyuyorum. Boncuklarımı sabitledim. Yine aynı tığ battısının içinden kapattım. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. Bu kadar yeterli. Hatta bir tane daha yapalım. Modelimizi güzel çıkartalım. Boncuklarımı sabitledim. Yine aynı tığ battısının içinden kapattım. iki zincir, sıradakinden kapattım. üç zincir. Bu şekilde birinci sıramızı yapıyoruz. Ama siz tığ battısı yaparak boncuklarını da koyabilirsiniz. Şimdi ikinci sıramıza geçelim. İlmeğimi yaptım. Hemen ilk boncuklarımın ortasından girdim, kapattım. İki bir tarafta, iki bir tarafta kalacak şekilde örümceğimi de uzatıyorum. Hemen şöyle diğer boncuklarımın arasından girdim, kapattım. Yine örümceğimi yapıyorum bir santim boyunda. Boncuklarımın arasından kapattım. Yine örümcek.
Yine örümcek. Gördüğünüz gibi sırası çok olabilir ama hanımlar yapılışı kolay. İkinci sıramızı da bu şekilde yapıp devam ediyorum. Şimdi üçüncü sıramıza geçelim. İlmeğimi yaptım. Hemen buradaki örümceğimin ilk iki kanadından girdim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğne çektim. bir, iki, üç, dört zincir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğne de bu tarafa yapmış oldum ve diğer örümceklerime geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sık iğne de buraya yaptım. Bir zincir çektim. Hemen buraya şöyle pullarımızı da şöyle alalım. Bir tane pul alıyorum. Pulumu hemen tığıma takıp içinden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğne yapıyorum. yedi sık iğne yaptım. Şimdi bir zincir, buraya dört tane boncuğumu sabitledim. Yine bir zincir, pulumun içinden bir sık iğne ile kapattım. Yanına bir sık iğne daha yapıyorum. Bir zincir, dört boncuk. Yine bir zincir, pulumun içinden bir, iki sıkı iğne, bir zincir, boncuklarımı aldım, sabitledim. Yine bir zincir çektim. Pulumun içinden bir, iki sıkı iğne kapattım. Bir zincir, yine dört boncuk, Bir zincir yine pulumun içinden kapattım. Bu şekilde dört tane yaptıktan sonra kapattığım sık iğne ile beraber sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sık iğne, bir zincir. Yine buradaki örümceğime geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğne de buraya yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaptıktan sonra diğer örümceğime geçtim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğne. Buraya dört zincir. Yine aynı yerden kapattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğne de buraya yaptım. Ve diğer tarafa geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen burayı da yapayım hanımlar. Diğer çiçeğimi de yaptım. Bu şekilde yapıp üçüncü sıramızda bu şekilde yaptıktan sonra hemen son sıramıza geçelim. Hemen ilmeğimi yaptım hanımlar. Buradaki yapmış olduğum dört zincirin içinden girdim. İlmeğimi sabitledim. Buradaki zincir sayısını hanımlar isterseniz dört de çekebilirsiniz. bir, iki, üç, dört çekelim. Ben beş çekmiştim model çıkarttığımda. Hemen şurada göstereyim. Ben burada beş zincir çektim. Burada da dört çekelim. Hemen ilk boncukların arasından girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yerden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine aynı yerden kapattım. beş zincir kapattım. üç tane kiprik yaptıktan sonra üç zincir, diğer boncuklarımın arasından girdim, kapattım. Yine üç, dört, beş zincir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattım.
Her birinin üzerine üç tane kiprik yapıyoruz. Diğer boncuğuma geçerken arada üç zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine kapattım. beş zincir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattım. Araya üç zincir. Diğer boncukların arasından girdim. beş zincir kapattım. beş zincir kapattım. beş zincir yine kapattım. Bu şekilde yapıp bir, iki, üç, dört zincir, hemen buradaki dört zincirimin buradaki yuvanın içinden girdim, aradan kapattım. Yine dört zincir çekip diğer boncuklarımın ortasından girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapatıyorum. Buraya da aynı şekilde yapıp modelimizi bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. Hemen burayı yapmama gerek yok. Umarım anlaşılır olmuştur. Her birinin üzerini bu şekilde üçer kiprik yapıp modelimizi tamamlıyoruz. Hemen şu şekilde de tekrar göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yapılışı da çok kolay. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.